Dostlar, kanalıma hoş geldiniz, yani Lego TV'ye. Bugün Velociraptor aldık ve gördüğünüz gibi. Şimdi açıyorum. Şunu telefonu bir yere koymam lazım arkadaşlar. Bu telefondan da çok dandik oluyor. Vallahi. Evet. Gördüğünüz gibi açıyorum. Ay, ay. Hani şarkılı eklediğimi dinleyenler varsa çok izlenmiş. 600 izlenme var. Bu sefer şarkı yapmak istemedim, o yüzden konuşuyorum. Hareket ettirmeyi de babam yapıyordu. Bakın. Çok güzel. Ağzına bakalım. Normal Velociraptor gibi. Bakın. Güle güle. Goodbye. Goodbye. Good.